Başlayalım. Yani sizin öngörünüz nedir? Ne oluyor? Yani nereye doğru gidiyoruz gerçekten? Daha önce de vardı da haberimiz mi olmuyordu, yoksa hani iletişim araçları artınca daha hızlı haberdar olduk bu şiddet olaylarından dolayı. İyice geriliyor muyuz? Ne oluyor? Gerçekten akıl tutulması yaşıyoruz sanki baktığımız zaman.
Evet, evet gerçekten öyle. Bunlar münferit olaylar değil tabii ki. Bu yaşadıklarımız aslında bireysel psikopatolojilerden çok daha fazlasını gösteriyor bizlere. Bu toplumun bastırdığı duyguların, düşüncelerin yüzeye çıkması aslında bir nevi. İfade edilemeyen duygular davranışa dönüşür diyor Freud. Bizler de aslında bu devirde insanlar sadece geçinmeye değil, anlaşılmaya, görülmeye ihtiyaç duyuyorlar ve bunlar görülmediği zaman, anlaşılmadıklarını hissettikleri zaman da ne yazık ki öfke yansımaları, öfke patlamaları olarak karşımıza çıkıyor. Evet, şiddet son zamanlarda daha sık duyar olduk. Aslında hep vardı ama sosyal medyanın etkisi işte bir tık daha tabii ki bunda büyük rol oynuyor bizlerin önüne düşmesi, medyaya yansıması bir noktada daha sık karşımıza çıkarır oldu. Bunun bir diğer noktası da aslında tabii ki bu olaylar yaşanıyor ama arka planda bir o kadar da hissizleştik. Çünkü her gün televizyonu açtığımızda, telefonu elimize alıp sosyal medya hesaplarımız üzerinden herhangi bir platforma girdiğimizde muhakkak bir tane şiddet haberiyle karşılaşıyoruz. İnsanlar da artık şiddet haberlerine ne yazık ki duyarsızlaşmaya, hissizleşmeye başladılar. Bir önceki başlığı unutuyoruz, yeni bir olayla tekrar uyanıyoruz güne. Bu da insanlar üzerinde dolayısıyla bir stres oluşturuyor. İnsanlar artık sokaklarda, hatta çoğu zaman evlerinde bile kendilerini güvensiz hissedebiliyorlar ve dolayısıyla sokağa çıkmaktan imtina edebiliyorlar. İşte güvende hissetmedikleri için toplum bizi koruyamıyor endişesine kapılıp belirli başka bozukluklar geliştirebiliyorlar. Dediğim gibi şiddet hep vardı. Sadece son zamanlarda sosyal medyaya biraz daha sık yansıdı ve biraz da bunların etkisinde aslında medyaya yansımasıyla birlikte yaptırımlar da çok fazla çok gösterilmeyebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da insanlar bu noktada bir cesaret mi alıyor artık? Yani bu sosyal medyanın da yine tabii ki bunda çok büyük etkisi var. Bu olaylar yayılmaya başlamasıyla birlikte bundan güç alan, cesaret alan da yine bir kesim var. Bu da aslında medyanın bu noktada büyük görevler düşüyor haberi yayarken, sosyal medya üzerinden bizler de paylaşırken paylaşımlarımızı da aslında oldukça dikkat etmek noktasında hassas olmalıyız.
Evet, kesinlikle alınacak önlemler neler? Bunu da konuşacağız ilerleyen dakikalarda. Ne yapmamız gerekiyor? O konuda da sizin yorumunuza başvuracağız. Sayın Kurtbaba, siz neler söylersiniz?
Tabii.
Yani ciddi anlamda bir artış var mı gerçekten? Hani geçmişte bir orantı yaparsak.
Tabii ki var. Tabii ki çok fazla hem de yani. Şimdi bakın son 3 dakikanızı ben de içeride izledim. Yaklaşık 4 tane öldürme olayına gerçekleşme var. 4 tane şiddet olayından bahsettiniz 3 dakika içerisinde.
Daha fazla vardı da zaman almamak için yani.
Ya sayamazsınız. Ya örneklemek açısından söylüyorum bunu.
Evet.
Şimdi yıllarca suç işleyen insanların ilk yakalanmalarında bulunduk. Aldık. Örnekleme yaparsak bundan sonraki suç işleyecekler için de bir Kıyaslama olur bu. Aldığımızda bakın en son verdiğiniz örnekte cami içerisinde 63 yaşında bir amcayı daha önceden tartışma yaşadığı otopark üzerinden, evet, tartışma yaşadığı bir adamı alıp camide adam en böyle rahat olduğu Allah'ın mekanı dediğimiz kutsal mekanımızda ve o anında ibadet ettiği anda gelip gırtlağından, boğaz bölgesinden, şu bölgeden bıçaklayarak ölümüne sebep oldu.
Bir park yeri, park üzerinden yani kutsal mekanda değil. Akıl almaz bir şey.
Şimdi bakın ne yaşadı biliyor musunuz? Buradan alındıktan sonra polise karakola getirildi. Oradan cinayet büro aldı. Cinayet büroya getirdiler. Oturtturdular. Dediler ki geçmiş olsun. Adam öldü. Orada bir şoku yaşadı şimdi. Hep aynı şeyi yüzlerce kez yaşadım ben. Oturttuğumuz zaman ellerini böyle koyar.
Ben ne yaptım?
Abi ben ne yaptım? Sen kaç yaşındasın kardeşim? 25 yaşındasın. Bitti hayat. Gitti. Yok artık, bundan sonra yok. Yani adamı orada öldürüyorsan bundan sonrasını düşünmeyeceksin. Çoluğunu düşünmeyeceksin, çocuğunu düşünmeyeceksin, aileni düşünmeyeceksin. Artık senin bir hayalin olamayacak. Bunu göz önünde... Şimdi bunu yaşıyor. Şimdi ceza, psikolog hanım da değerlendirebilir bunu.
Evet.
Şimdi onu sorguda yaşıyor. Yarın da cezaevine verecekler. Ondan sonra bundan öncekine gelin. İtfaiye eri. Neler yaşanmıştı? Çocuklarını bir evlilik üzerine katletti. Cezaevine girdi ve cezaevinde hayatı son buldu. Nasıl buldu bilemiyorum. Onun ayrıntılarını şimdi ilk kez gördüm burada. Ama neticede bir anlık şiddetin size neler yapabileceğini, neler getirebileceğini çok iyi anlamanız lazım. İnsanlar da şu an yani toplumun içerisine gidin hep şunu görürsünüz. Cezalandırılma değil, cezalandırılmama içgüdüsü yerleşti. Çok doğru bir tanımlamaydı. O içgüdü yerleşti şimdi. O insanları rahatlatıyor. Diyor ki ben adam da öldürsem kardeşim 5 sene sonra yine bir af çıkacak. Yine bir seçim olacak. Yine bir şey olacak. Bizim yine bir yerden umudumuz olacak. Ben inanın yaklaşık 10 yıldır kadın cinayetleri üzerine çalışıyorum. Çıktığım bütün platformlarda kadınlara bu konuda çok büyük destekler verdim. Toplantılara gidiyorum. Bunlarla ilgili yapılan bütün seminerlere katılıyorum. Ya biz ne olduk? Dünyaya rezil oluyoruz. Bir ayda, pardon 4 ayda 137 kadın katledildi bu ülkede. 137 kadın 4 ayda. İnanabiliyor musunuz?
Dünyada benzeri ben görmedim. Bu zamana kadar tabii ki vardı. Biz çok cinayet aldım ben. Cinayet masası polisiyim. Yüzlerce bu tür olaylara baktık. Ama bu kadar değildi. Bir yılda 5 tane, 10 tane, o da çok büyük bana göre. Ama şimdi Kadriye Hanım, avukat Kadriye Hanım geçen sizin programınızdaydı herhalde, açıkladı. Evet. Ben dinledim televizyonda. Ya iyi bir çalışma yapmış. 137 kadın ne demek? Bunlar düşerek falan ölmüyor. Yani özür dilerim. Yani yolda giderek düşerek ölmüyorlar. Veya araba çarpması sonucu ölmüyorlar. Bunlar eşleri, sevgilileri veya aile bireyleri tarafından katledilen kadınlardan bahsediyor.
Ya belki de en güvendikleri, en yakınındaki insanlar tarafından.
Tabii en güvendiği insan. Sen ne yaparsın? Kadın olarak düşünseniz başına bir şey gelse gider hemen babasının arkasına sığınır. Eşinin arkasına sığınır. Sığındığın kişi seni öldürüyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Enteresan bir haber var. Şimdi Sayın Akyürek'le sizinle de hem seyircilerimize paylaşmış olalım. Şimdi biraz önce örneklemeniz çok doğruydu. Hani bari kutsal mekanda yapmaya, hani tırnak içerisinde. Orada bile engel, en masum olan.
En masum olduğun yer.
Şimdi artık yer dinlemiyor şiddet, yaşta dinlemiyor.
Tabii.
Hadi bazen genç insanlar hani tecrübesizlik, cahillik etmiş deriz ama şimdi şu örneğe bakar mısınız? Isparta'da bir elinde baston, diğer elinde silahla köy meydanına çıkan yaşlı adam etrafına kurşun yağdırdı. Bilançoyu söyleyeyim mi? Biri ağır olmak üzere 3 kişiyi yaraladı. Bakalım habere.